Hayat Bilgisi takipçileri hepinize merhabalar. Bu videomuzda bu şekilde damlatan bir musluğun tamiratı nasıl yapılır hep birlikte onu yapacağız. İşleme başlamadan önce lavabo altındaki musluğu kapatıp suyu kesiyoruz. Musluk açık konumdayken su gelmemesi gerekiyor. Daha sonra bir tane düz tornavida yardımıyla buradaki kapağı çıkartıyoruz. Yıldız tornavida yardımıyla burada bir tane vidamız var, onu çıkartıyoruz. Ve başlığımızı kolaylıkla alıyoruz. Bu bazen sıkışmış olabilir, çıkmakta zorlanabilir. Eğer çık, yani çıkartmakta zorlanırsanız şu şekilde bir tornavidanın arkasıyla vura vura çıkartmayı deneyebilirsiniz. Musluğumuzun şu musluk göbeği, yani salmastra dediğimiz parçası bozuk. Bunu değiştireceğiz. Bunda aç kapa olanları almanızı öneririm. Aç kapalar hem kullanımı kolaydır hem de daha geç arıza yapar. Aç kapa musluk alırken şu şekilde kafasıyla beraber takım almanızı öneririm. Bazen musluğun kafasıyla şu, musluğun şuradaki kafasıyla bu kafa birbirine uyum sağlamayabiliyor. Bizimkinde öyle bir problem yok. Bunu böyle takım alırsanız böyle bir sorun yaşadığınız zaman işiniz yarım kalmaz. Bir tane ayarlı anahtarla arızalı olan salmastrayı söküyoruz. Borunun içinde kalan sular aktı. Yeni aç kapa olan musluk göbeğimizi takıyoruz. Bunlar standarttır. Herhangi birini al buradan, herhangi bir musluk göbeği alarak kolaylıkla evde kendiniz yapabilirsiniz. Bunun üzerindeki vidayı buna takacağım. Bunun vidası yokmuş. Bunu taktık. Kafamızı taktık. Ve buradaki vidamızı sıkıştırıyoruz. Kapağı takıyoruz. Suyu açıp kontrol ediyoruz. Gördüğünüz gibi gayet kolay bir şekilde musluğumuzun tamiratını yaptık. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenerek destek olursanız sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.